Haberi almışsın Kenancığım. Efendim Kenan.
Haberleri gördün mü?
Evet, ben de seni arayacaktım.
Sen mi yaptın bunu Ceyda? Sen mi uçurdun haberleri?
Saçmalama. Yani ben sana bir söz verdim. Bana güvenir misin artık?
Daha önce de güvenmiştim. Bana doğru söyle Ceyda. Sen mi yaptın?
Hayır diyorum. Ya ben senden daha önce bir şey sakladım mı ya da inkar ettim mi? Zaten böyle bir haberin duyulmaması mümkün değildi. Murat Aslan'dan bahsediyoruz. Sen şaşırdın mı haberin duyulmasına?
Erken duyuldu. Ne yapacağımızı bir düşünelim.
Yani artık olan oldu. Ne yapabilirsin ki? Bence kontrol etmeyi bırak.
Bakacağım, ararım seni Ceyda.